Arkadaşlar bugün Tatlışların e, doğum günü olduğunu söylüyorum. Bugün iki tane tatlış var arkadaşlar. Onların bugün doğum günü. Yani yarın onların doğum günü. O yüzden annesi babası habersiz markete gidip hediye almışlar. Oo, bu da çok güzel ya ama neyse hadi gel gidelim. Bence de. Burada bir son bile şey bırakmamışlar. Evet. Hadi biz gidelim. Evet, eve gidelim arkadaşlar. Uf, evet, hadi, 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 hadi. Kardan adam ülkeleri. Aa, ay yanlış unuttuk ya. Cüce. Bir dakika, kaç yaş? Aa, annesi küçük yaş. <laughs> Neyse. Evet hanım. Şimdi hediyeleri nereye saklayacağız? Tabii ki de buraya saklayacağız. Doğru. İkisinde de birbiri birbiri güzel şeyler var. Tabii ben hemen iş çalışması yapıyorum. Tamam, sana bir sandalye gel. Evet, artık burada çalışabilirsin, oturabilirsin. Tamam, kendi gözlüğümü de takayım. Ay, ben de burasını en iyisi birazcık toplayayım. Tamam. Hmm. Tamamdır. Çocuklarım takayım. Of yavrularım, onların o gün yani o, o e, yani <laughs> söyleyemiyorum. E, yani o, yarın onların doğum günü. Evet, yanlış duymadınız. Şimdi ben hemen bakım yapıp bakımlarım nerede? Lan benim bakımlarım nerede bey? Vallahi ben bilmem. Uf, ben gidip hemen A V M'ye gidip almam gerek bakımlarımı. Oo. Ay, ne kadar bir şeymişim ben ya. Bu dizine başladık. Aa, çok güzel. Biliyorsunuz arkadaşlar A B M. Üst katında. Oh. Ay, iki kere elektrikler kesildi.
Aa, burada. Bir, iki, bir, bir. Yarın onların doğum günü olduğu. Oo, şeref unuttum ya. Onu da hemen gidip başka bir yerden almam gerek. Bu zaten bildiğimiz bir A V M'ydi. Bakalım bakalım. Şurada olacaktı. Heh. Oh. Sarı. Annem yapıyorum. Çocuklar içinde acaba bir şey mi? Şunu da alayım. Şöyle olsun. Eve gidelim. Bu saatlerde çok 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 geç açılıyor ya. Mor kadayıfları da çok seviyorum. Ay bey, ben de hemencecik geldim. İyi yapmışsın. Korkma, ne yapıyorsun ya? Evet, sadece uzaklaştım. Allah'ım yarabbim. Uy, tatlış tatlış uyuyor ikisi de ya. Ben yerim onu, yerim, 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 yerim. Yerim. Bu ikisini de yerim ya. Yerim, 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 yerim. Acaba bunların ikisi odasını değiştirsem mi? Ben değiştiriyorum. Şey, ben bunların odasını değiştiriyorum gizlice. Tamam. Şöyle. Üç kişilik yatılır. Ben hemen değiştireyim. Şimdi başlayalım. Evet, onların odalarını da değiştirdim. Şöyle tamamdır.
İkisi de açıldığına göre çocukları buraya getire, geri getirebilirim. Şöyle. Ay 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 ay. Yok çocuklar, siz uyuyun, bakın sabah olmak üzere. Tamam. Hem ayrıca oyun odası yaptım. Hem ayrıca da güzel bir şey yaptım şuraya. Kıyafet koyayım. Biraz karışık oldu ama neyse. Yani en azından değer. Şurayı da şöyle. Şunları da koyayım. Oh. Oh be. Sonunda rahatladım. Şöyle. Bu bir gün boyunca da yüzünde mi kalacak? Evet, bir gün boyunca. Yok, bir dakikalık sadece. Ha, neyse bence o zaman duşa gireyim, sonra bunu takarım. İyi olur hem. Uf ya, şeyler yok. Aha, havlu. En azından bu olur yani. Şöyle. Oh. Keyif keyif keyif. Ay, bir şey söyleyeceğim bey. Hani bizim yarın işlerimiz var ya. Evet. Ee, işte onlar ne olacak? Doğru, onları unuttum değil mi? Olmaz, ne yapacağız? Bilmiyorum bence valla. Ay, yüzüme şampuan koymayı unuttum. Şöyle şampuan neredeymiş? Oh. Dişimi de fırçalayayım. Ay, bu onların diş fırçası. Bizim diş fırçamız bu. Aa, bir tane bakıcı var. Onu çağıralım mı? Tamam.
Alo. E, alo ben e, şeyden duyabiliyorum. Kulaklık var. E, tamam e, çocuklarım var. Onları şey yapabilir misiniz? Bak bakabilir misiniz? E, tabii bakarım. Bu olmasını istemiyorum arkadaşlar bakıcının. Kıyafet üstünü değiştirsin gitsin. Ben bu bakıcıyı sevmedim. Git. Burada buradan bakıcı seçmeye çalışıyorum da seçemiyorum. Arkadaşlar siz yorumlara yazabilirsiniz. Hangisi bakıcı olsun? Ama kızlardan birisi. Hmm. Bu mu olsa bereli olan? Beremi yer var. Hmm, Berine ne oldu? Hayrola, hayrola. Oldu şaşırdım mı? Hayrola. Aa, doğru. Bakıcı kızları yapmıştım arkadaşlar. O bakıcı kızlarından gelecek bir tanesi. Arkadaşlar ben ne zaman durdurduğumu hatırlamıyorum. O yüzden geriden başlatıyorum. Ee, biz saat altı buçukta e, saat altı buçukta gelin. Tabii hemen. Şöyle. Uf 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 uf. Tam rahatlatıyor ha. Uf, bu sen kokulardan ya. Neyse. Ay. Alo. Ne var Zehra? Şey, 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 Efe. Saat altı buçukta gel. Tamam. Aa, kim bu gece gece? Alo. Alo, merhabalar. İş toplantısından aradılar. Yarın saat altı buçukta gelin. Ha, tamam tamam. Ama biz altı buçukta gideceğiz. Bakıcı gelmeyecek. Bakıcı sonra gelir ya belki. Bakalım hangi bakıcı gelecek? Tanıdığım birisinden gelecek mi? Sesini birazcık birisinden benzettim ama sesi aynı Kiraz'a benziyor. Evet ya, ben de duydum. Sesi aynı Kiraz'a benziyor. Şu çocukları takip edenler değil mi? Evet, her gün izliyorlar çocuklar onları. Evet falan of. Neyse hadi uyuyalım mı? Ben uyumayacağım, ben sabaha kadar kalacağım. Ben de kalırım. Ardından sabah olur. Ay, bir gün boyunca beklettim aynı senin dediğin gibi. Hmm.
Olamaz, bugün saat kaç? Altı buçuk, hemen çıkmamız gerek. Evet evet hemen çıkmamız gerek. Ben benim iş toplantı şeyim. Ama benim de iş toplantı şeyim olması gerek. Benim de Hayır. Benim gitmem lazım. Artık ne varsa girmem lazım. Hadi sen de acele et biraz. Tamam tamam ben hemen acele ediyorum ama benim şeyim yok. Uf, kıyafetim yok ya. Nasıl gidebilirim ki? Ayrıca. İşte bir tane sonra. Tamam bunu giyeceğim o zaman. Tamam. Ama benim çantam. Al çanta hazırladım. Ay pardon çanta hazırladım. İçine paranı da koy. Şunu hemen acele etmemiz lazım. Evet hemen gidelim. Şöyle gözümü çıkartabilsem ama neyse. Hadi gidelim. Artık gitmiş gibi yaptık da e, gitme, gitmeyecekler. Tamam şöyle. Heh. Şimdi bakıcı gelmiş bir yerden. Ay buraya tırmanarak çıktım ya. Of neredeler acaba? Gitmişler, saat bakayım altı buçuk gitmiş olmaları lazım. Neyse çocuklara bakayım. Oy çok tatlı uyuyorlar. Bu şey ya. Aa! Kiray abla. Beni nereden tanıyorsun? Ben seni tanıyorum çünkü ben senin şeyde ben seni YouTube'dan tanıyorum. Sen tanıyorum. Oy senin bu ağzını yerim. Dur bir dakika bir dakika bir dakika. Alo? Aa, hemen videosu yapmam lazım. Ya da gibi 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 gibi. Beni arıyorlar. Efendim? Aşıya mı götüreyim? Tamam. Götürürüm. Ama nasıl ikna edeceğim ya? Benim bu saçıma da ya. Üf, şimdi gidip değiştirmek istiyorum. Çocukları evde bırakacağım ya. Bu arada gerçekten saçını değiştireceğim arkadaşlar. Beğenemedim. <laughs> Aynen. Sadece tek bir kuaförüm var arkadaşlar. Ne yapabilirim? Bir şarkı ya da şarkıyı nasıl değiştirebiliyoruz ya? Değiştirelim arkadaşlar. Ah, ah. Onları da evde bıraktım ama yapacak bir şey yok. Saçım çok kötü. Ay alttaki, alt üstteki. Bu olsun. Saçımın rengini de boyatacağım.
Sarısını alayım. Tamamdır. Bence güzel yani. Evet arkadaşlar. Birazcık e, geç kaldık. Aa, onların bugün doğum günü. Of, bugün onların doğum günü. Bana o gün haber verdiler. Ee, inşallah şey olmaz yani. Siz aralarınızda kavga ediyor musunuz? Evet, bazen kavga ediyoruz başka bir şey için, komik bir konuyla. Birazcık ilginç bir konuyla. Yavşa abla. Yavşa abla, bugün bizim doğum günümüz. Pasta yapabiliyor musun? <laughs> Tabii yaparım. Bir gün sizde kalacağım. Tamam. Tatlı kurabiyelerim bu arada hoş geldiniz. Kardeşim bu deli çıktı ya. Evet evet. Neyse biz de gidelim. Evet, merhaba tatlı kurabiyelerim. Oy sizi yerim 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 yerim. Hadi gelin aşağı inip size pasta yapalım. Yay. Of ya, o, o yapraklarını nasıl ikna edebilirim? Neyse çocuklar, gelin aşağı inelim. Annemiz babamız nerede? Haberiniz olsun, bu arada gitmişler. He. Az arkadaşlar oyundan çıkacaktım. Ama pasta eşyaları yok. Şaka yaptım, var var. Yeter ki Allah'ıma, Allah rızası için. Neyse. Hı. Evet, burada. Ee, hemen size e, yapıyorum. Gözlerime inanamıyorum. Çok güzel. Çekilin çekilin, ben size başka da yapayım. Belki olur başka da. Ee, bu ne? Aa, benim ellerimden siz sevmiyor musunuz ha? Tabii ki de seviyoruz. Aa, biliyor musunuz? O kadar fazla yapmışsınız ki. Size o kadar pasta yaptım. Tamam tamam. İki de ama yanlarında bir şey ekmemiz gerek. Mesela karpuz. Karpuz güzeldir değil mi? Evet, güzeldir. Mesela karpuz. Gelin, abur cubur adınız var mı? Var tabii ki de. Gelin bakalım buraya bakalım.
Burası abur cubur odamız. Aa, ama pastasız, pastasız da iyi gitmez. Bir de marshmallow. Bir çikolata. Bir tane daha cips alalım. Yay. <laughs> Tamamdır. Şimdi gidelim ve kutlayalım. Tamam da ama bizim e, şeylerimiz yok. Cips için tabakımız var. Yok. Burada varmış. Aa, varmış. <laughs> Çok güzel. Evet, cips de koyalım. Tamam. Ay, bunu da yiyeyim bari. Pasta da koyalım. Çikolata da. Marshmallow da. Hadi o zaman yiyelim. İyi ki de. Bu arada anneniz o dün size hediye bırakmış. Hemen gidip getiriyorum. Onlara da bir hediye almam gerek. Evet, onlara da iki tane hediye aldım. Çocuklar, bunlar benden hediye. Küçük toplar yeniliyor mu? Yok, yenilmiyor. <gasps> Çok güzel. Teşekkürler. Ne? Çok teşekkürler. Anneme ve biz babamızınki nerede? Hemen getiriyorum. Üst kata çıkıp hemen getiriyorum. Pastayı yemek için çok heyecanlılar arkadaşlar. Açalım. Nerede saklamışlardı? Ha, burada. Evet, doğru bildim. Şunu da kafamın üstüne koysam keşke. Şöyle o zaman yapayım. Heh. Kapatayım da kamerayı düşürmeyeyim. Buyurun çocuklar, buyurun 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 buyurun, geliyorum geliyorum geliyorum. Buyurun. Bu senin küçük hanım. Çok güzelmiş, çok güzelmiş, çok güzelmiş, çok güzelmiş. Bu ne? Bu da aynı benim gibi. Çok güzel. Benim hediyem yok mu? Var bak. Çok güzelmiş. Bu da çok güzel. Niçin? Wow, çok güzel. Bu oyuncak paketi de çok güzelmiş. İçinden iki tane çıktı. Benim rengimden o gibi yok mu? Var bak. Bence daha çok var ama. Peluş oyuncak. Bir tane de kiraz var bana. Ve bir tane de güzel. Ben bir şey.
Bunu onun içine koyacağım. Sakın alma. Hı. Ama benimki daha güzel. Aa çocuklar ama öyle demeyin. Hem belki bakarsınız pardon bu senin. Benimki de içinden olsun. Olur. Evet. O zaman oyuncaklarınız, oyun odanız var mı? Var burada. Aa, sizin oyun odanız bu mu? Üst katta da var bir tane oyun odanız ama burada kalsın. Tamam. Bunu da hemen çöpe atalım. Atalım çöpe bunu da. Atalım lütfen. Atalım. Hı, tamam. Bunlar burada kalsınlar. E, nerede kalsınlar? Bunlar burada kalsınlar ya. Bunlar burada kalsınlar. Hadi bu, ben pastamı yiyorum. Ay. Bana da bırak bir de. Bana da bırakma. O hemen ne kadar ne kadar yiyorum. <laughs> Çocuklar o kadar fazla mı tadını sevdiniz? O kadar fazla güzel ki. Hmm, mis mis. Tabii benim ellerimden güzel olur. Anneniz babanız başka ne yapıyordu? Ee, sizi şimdi bir yere götüreceğim ama sakın ama sakın korkmayın, tamam mı? Tamam. Böyle mi gideceksiniz? Evet. Tamam. O zaman gidelim. Eyvah eyvah. Nasıl anlatacağım aşı olduğunu? Aşı mı? Ee, maalesef aşı. Acaba aşı ne demek? Aşının ne olduğunu bilmiyor musunuz? Ya gidince öğreniriz. Geldik. Ay, çok güzel bir yer, tavsiye ederim. Çocuklar neredesiniz? Gelmek kızım olmuş. Çok korkunç bir belli. Çok korkunç. Olsun çocuklar, olsun. Hem bak ben sizin halınızım. Halınız mı? Evet çocuklar, ben sizin halınızım. Şimdi burada kalalım. Ee, burada kalalım. Hemşire hanım, e, bir hastamız gelmiş. <laughs> Çok korkuyorum. İstemiyorum. Çok korkuyorum ya. Oy, çok korkuyorum. O kadar fazla korkuyorum ki. Ben <laughs> Çocuklar hiç korkmanıza gerek yok. Aslında biliyor musunuz? Hiç korkmanıza gerek yok. Evet. Peki bir deneyelim. <laughs> Tamam. Tamam. Ee, bu ne bu ne bu ne? Bu ne? Yok bir şey. Çikolata topları isteyecek. Hmm. Hiç istemiyorum. Çok korkuyorum aslında. Hiç korkmayın, hiç korkmayın. Hazır değil mi? Hazır değil. Arkadaşlar iğnenin nerede olduğunu bilmiyorum. Bakalım. Evet. İğne nerede olduğunu. Ayva yedik. İğne yok. <laughs> Arkadaşlar iğne yok. İğneyi hemen getirmemiz gerek. Ben bir tane iğne nerede olduğunu biliyorum. Ama istemiyorum yani. Bu var. Renkli olsun. Evet, iğne burada. Onu sokmayacaksınız herhalde değil mi? Ama bu iğne yani. Sokmayacaksınız değil mi? Ee, maalesef sokmamız gerek. Yes. Ee, ne oldu? Yok şey. Ben ne yapayım? Yes. He? Doldurma istiyorum. Gidip doldurma almam gerek çünkü olmaz mı? Bir tane şöyle doldurayım, bir tane de şöyle doldurayım. Kim ister doldurma? Ben. Ya ben. Ben ben ben. Ben. <coughs> Hadi o zaman eve gidelim. Gidelim. Gidelim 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 de gidelim. Hop gidelim. Evet gidelim. Gitmezsek hadi gidelim. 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 Nasıl diyeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar part ikisi part üçü arkadaşlar. Şimdi part dörtüne gelin arkadaşlar. Part dört iki bin ay sonra <laughs> geldi. Şaka yaptım arkadaşlar. Part e, üçe gelin arkadaşlar. Part üç ne zaman? Birazdan gelir herhalde part. İlk önce çocukları getirelim. Merhaba anne, merhaba. Baban nerede? Merhaba kızlarım. Hadi iyi günler.
Ay. Ne oldu buna ya? Ha çocuklar hadi. Hadi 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 hadi. hadi. Yatağa. Tamam. Of of of. Of da of da of. Siz sabaha kadar kalıyorsunuz, biz sabaha kadar kalmıyoruz. Ay, ay çok yoruldum ben ya. Ben de. Şurada kalsın. Şurada, şurada kalsın. Ben zaten iş çalışacağım ya. O yüzden buraya gelmem lazım. Üstünü değiştir bari. Tamam. Allah'ım yarabbim. Ben de biraz şeylerde konuşayım. Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, part üçüne gelin. Bye.